Bizim derdimiz Türk dilinin Balkanlardaki hafızasının ne durumda olduğunu araştırmak. Kosova'da en çok Türkçe konuşulan Prizren'e gittik. Ve orada Balkanların Türkçe hafızasına ömrünü adamış, soyadlarının anlamı gibi hafıza kayıtçısı Profesör Nimetullah ve Tacida Hafız'ın kapısını çaldık.
Tüylerim diken diken oluyor. Öğrenci yurdunda bir aile kalmış, Sırbistan'dan bir oğlan. Arkadaşı aileyi alıyor ve Belgrad'a kadar getiriyor. Beraber kaçıyorlar.
Savaş yüzünden onu da Sırplar yaktılar ve ondan da hiçbir artık eser kalmadı.
İnsan ana dilinde rüya görür ve bütün dillerde görülen rüyalar tehlikededir.
Kosova'ya yayıldım, Bosna'ya gittim, Makedonya'ya gittim. Camilerde olan küçücük, büyük kütüphaneleri ziyaret ettim. Bulgaristan'a da gittim. Çok eskiden yazılmış, bu da aynı öteki eserler gibi tahminen bin beş yüz yıllarında yazılmış.
Kurşunlar havada buluşuyor, bombalar yeri göğü alt üst ediyor, gemiler batıyordu. Mustafa Kemal adında bir komutan ölmeyi emretmişti. Burod'da bize hoş geldin diyen Goralı'nın adı Zebur.
İsim Zebur.
Cebur.
Z, Z, Zebur.
Bu bir masal. Kosova'nın Şar Dağları'nda yaşayan bu gizemli halk, dil bilimciler için bir bilmece.
Prizren'de bir sürü tarikatlar vardır. Onlar biraz sırdır.
Bursa'da bir sempozyum vardı. Bizim okunuş şeklimiz orada çok çok ilgi çekti.
Balkanlarda tiyatro yapmak, Türkçe tiyatro yapmak gerçekten çok güzel bir duygu.
Biz Türkiye'de, Kosova'da Türklerin var olduğunu da anlatmak mecburiyetinde kaldık.
Bu devletlerdeki halk kendi dilini, edebiyatını, tarihini incelemek isterse muhakkak Türk kaynaklarına dayanması gerekir.